Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni açtığım hesapla <laughs> bugün yeni açtığım hesabımla video çekeceğim.
Yok, eski açtım. Aa, bir saniye, ben yoktum.
Yo, varsın. Bak.
Yo, yokum. Aa, kendi El Primo.
Lan, heh.
Arkadaşlar şu kuru kafayı görüyorsunuz değil mi? Şu hani kuru kafa var ya.
Hayır.
Ona biraz dikkatli bakın. Bakın ne oluyor. Aa, Artı. Artı bizi izliyor.
Artıyım mı?
Artı o artı. Artı bizi tüm ekranlardan izliyor.
Tamam.
Böyle olur ya.
Şuradakini diyorum bakın. Tamam.
Şu kuru kafa artıyor. Artı içine giriyor. Sonra gözleriyle bizi gizli gizli izliyor.
Evet. Şimdi görevlerimi yapmak istiyorum. Mega kutu geliyor. Abo.
Aa, mega kutu değil, mega kutu.
Ay, mega kumbara. <laughs>
Abi düşman yok et. Bravo spreyi kazan.
İçim yanıyor. Çok kötü içim yanıyor.
Benim de bir kere kupam 1999 olmuştu.
Shelly. Biraz
Şöyle mi? Ciddi misin?
Shelly ile oynayalım. Evet, Shelly.
Ben bir daha net olmaz mı?
Şunu da koyacak yer bulamıyorum.
Bir daha net olmaz mı?
Ben ne bileyim. <laughs>
Ama bu sefer de kameraya şu diğer tarafta böyle yamuk bakıyor.
Bir şey olmaz. Duello.
Şimdi ben sizin ne yapacağımı biliyorum.
Eğer öyle bir şey yaparsan sana tek atarım. Tamam mı çocuk? Neyse, şu an videodayım. Bu yüzden o şeyi yapmak istemiyorum.
Yapacağım ben.
Ben
O da ölmez.
video bitsin, ben onu döveceğim. Evet.
Aynen aynen aynen.
Savaş başladı. Evet.
Yok canım başlama.
Ah, duello.
Aa, duvarlı o ne be? Tövbe.
Ya ne yapayım özelim ya. Oğlum benim çok.
Ben iyice şeye dönüştüm.
Durun.
Çaycan. Çaycan'a dönüştüm ben.
Şuraya alalım. Ya da dur, şuraya mı alsak ya? Şunu buraya alalım. Bunu burada kalsın. Tamam, iyi oldu bence.
Fahri öldürelim. Gitsin.
Durun ya. Şunu şöyle kamera yap.
Size maksimum çakma.
Ya oğlum bu kadar çok hızlı geliyor. Oğlum bismillah, daha yeni başladı.
Hadi koçum geldi, seni bir yok edelim.
<laughs> Senin maksimum güç. O sırada Spike dibe girince.
Hayır. Geber. Lan.
Süper boşa gitti ya.
Yanlış yaptık.
O gitmemiş.
O gitmemiş vallahi billah.
Şansımız yerinde bugün. Daha doğrusu keyfimiz yerinde bu.
Oho!
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Yok kesinlikle benim kafam değil. Zınk. Ne yapıyorsun?
Oh. Up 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 up.
Anne. Anne. Zorladı baya. Bence bir seçelim ya orada.
Abi ben niye bir seçmedim? O bir abo. Lan ya. Bir seç.
Ulan ya tam kazanıyorduk ya. O.
O doğru doğru doğru. Yes be.
Neydi? Ay genzime kaçtı geri. Bak bu sefer de geri genzime kaçtı. Bu sırf senin yüzünden bak.
Las.
Brock az önce. Bro kostüm takmayı unuttun herhalde. Kel Brock.
Burak kel değil bir kere.
Tamam ya kızma. Allah Allah. Biz belki kel diyoruz.
Biz belki.
Hı. Tamam.
Sıkma.
Zınk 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 zınk.
Aa! Ya yu. Lan bir.
Ha şimdi şans yok.
Ay! Sıralar. Lan.
Tamam. Ne gitti? Bu da bir
Şu an 18 canım var. <laughs> Şerefsize bak ya. Aa!
Karatin.
Abi ya. Niye otomatik nişan var ya?
Ben ne bileyim. Oğlum otom.
O zaman biz de oynamayız.
Yani akıl var mantık var.
Ama sende yok. Ha ha ha.
Bak şimdi o kel tarafına bir vururum. Şuralar, şu yanlar falan sıfırlandı arkadaşlar.
Sakın aklından bile geçirme.
Sıfırlandı.
Aklından bile geçirme sakın vurmayı.
Oo evet geçireceğim.
No mu? Adam birisinde onun var.
Lan! Nasıl ya?
Çok güvendi kendine. En sonunda gitti. Trabzon. Kamerayı sonra.
Hayır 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 hayır.
Ana, ana,
O da bizimki tamam.
Ya diğer ki de şeyliydi.
Evet. Şeylerin intikam bebeğim.
Al sana intikam.
Ay çok komik. Tamam mı?
Sen de.
Doruk.
Neyse ben yapıyorum.
Alayım şöyle. Pat pat. Piu piu. Piu piu piu. Piu. Piu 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 piu.
Ben telefonumu şarj edeceğim.
Piu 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 piu. Tamam al. İyi, iğrenç terlemiş. Onun telefonu nasıl terleyebilir ya? Bunu yapabilir işte. Lan şu kamerada. Şu kamerayı ne yapabiliriz? Niye ne yapabiliriz bu kameraya? Kapatabiliriz. Ama kapatmayabiliriz. Yürürsem falan bir şey olur mu ki? Olur. Şöyle biraz ayarlamalar. Evet, ekran bu. Ha yok olmaz. Lan ya.
Seni izleyeceğim.
Lan yürüyemiyorum. Çünkü
Kamera var.
yemin lan.
Brawl Stars ama abim önünde çıkan karakteri öldürüyor. Ben bir çılgınım ben.
Oh. Ay sen malsın. Aklından bile geçirme.
Ya buna dokununca sinirleniyor.
Aklından bile geçirme.
Niye aklıma geçmiyor?
Altıma sıçmış.
Ya da biz yok ettik.
Ha, hesaplaşmaya kaldılar.
Lan. Kaç gelmiş?
Kadın.
7. Kim kimi yedi?
Abi güzel. Güzel.
Tamamdır. Ben kameramı kapatıyorum.
Heh, böyle daha güzel oldu be.
Oh beleş.
10, 30. Ne?
Beleş.
La, ne bağırıyor? Ne bağırıyor? Mi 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 mi.
Acaba
Mi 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 mi. Mi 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 mi.
kimi geliştirsem?
Mi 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 mi. Ben ne diyorum ya? Nita Nita Nita. Tanita Tanita Nita.
El Primo.
Tanita Nita Nita. Tanita Nita Nita.
Abi El Primo aksesuarı.
Ah, şimdi daha kötü oldu.
Lan git ya, sen ne anlarsın? Lan da öyle değil.
La.
Ama uzaktan vurucu istiyor. O zaman biz de Jess alırız.
Bro. Hayır, bir.
Birden görevim yok.
Tamam, ne yapayım? Ne yapayım?
Ananı.
Ne yapayım sana? Ona kartımı çekeyim.
Hayır. Ama.
31 mi çekeyim?
Ha ha ha, çok komik. Şu an gülmekten karnım ağrıdı. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Arkadaşlar bu videomu tam kullanmaya başladı.
Şu an kulaklık takıp da sesi fullleyenler için çok özür dilerim. Ama ne yapayım, o kadar komikti ki esprisi. Hah.
Allah Allah, sanki bu videoyu bilgisayardan izleyecekler. Oğlum herkes böyle uzun videolar genelde telefondan izliyor.
Yo. Lan.
Arkadaşlar öyle değil mi?
Lan bari ultimi atmama izin verseydin.
Aha.
Yaprak.
Bırak. Yaprak.
Bırırt.
Yaprak. Yaprak.
Bir dakika. Şu anda ne yapıyorsun ya?
Ben de bilmiyorum.
Yapma. Allah Allah.
Ben de bir garip ses çıktı.
Şimdi şu an abi ya çift hesaplaşma.
Ben ne yapıyorum ya?
Şu anda şunları yapmalıyım. Ama istemiyorum. Ben çift hesaplaşmadan nefret ederim. Hem de nefret ederim. Ne kadar nefret. Akıl bile edemezsiniz. El Primo seçildi. Oğlum El Primo bile 9 seviyeyken 10.800 canlı. Yuh be. Yuh. 10.800. Ben 10.800 mi dedim az önce? Hı.
Yok 3008. Hani Doktor 3008 diye bir oyun vardı ya.
El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
Ne diyor çocuk belli değil.
Muah, muah.
Arkadaşlar bu kadar noob gibi bir hesabı olduğuna bakmayın.
Hayır, neden bir elması?
Diğer hesabında 66 tane karakteri var. Leon.
Neyse, onu başka bir zaman çekerim onun videosunu. Ana hesabımı geliştiriyorum diye, kupa kasıyorum diye.
Daha doğrusu kupa kaybediyorum.
Ya sen ne anlarsın ya?
Oğlum. Sen ne anlıyorsun ya?
Hayır, El Primo benim.
Sen de anlat. Arkadaşlar 7 mega
Vur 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 ananı.
kutularından birinde 7 mega kutunun birinde bana Leon çıktı.
La. İşte bu.
Evet, abim bana çıkartmış. Bu şans nasıl bir şans? Bu şans çok büyük bir şans. Ben ne diyorum size?
Bırakın lan beni. Bunu takayım. Ne yapıyorsun? Yapma Tarık.
Aa, kendime tokat attım.
Bekleyin, ben birkaç savaşıp geleyim. Ve spreyleri açtım. Evet. Cidden çok büyük bir başarı. Öyle böyle değil hem de. O kadar büyük bir başarı ki spreyleri açmam. Nerede bunlar bakayım? Yeni spreylerim. Nerede lan bunlar? Ha, burada. Bir an göremedim, kör olduğumu sandım. Lan bunlardan başka da spreyim yok değil mi ya? Bakayım bakayım bakayım. Ah! Bu çarpıyor, bunu koyayım bari. Heh, evet. Ya biliyorum lan yıldız güçlerini. Allah'ım. Şunu da bir bayağı ilerleteyim, sonra birlikte açarız. Tamamdır, şimdi Brawl Pass açabiliriz. 31. kutu. Dırıdın dın dırıdın. O 100 kredi. Bir kredisi daha. Sonra bir 1000 para beleş. Allah Allah, bu ne ender ender. Aha. Neyse. Arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.